Merhaba sevgili dostlar. Bildiğiniz üzere kullandığımız takvimlerde bir yılı 12 aya bölmüşler. Ancak bir yıl 12 aya eşit olarak bölünmediği için karşımızda biraz karmaşık bir takvim var. Güneşin bir yıllık döngüsünün 365 gün 6 saat sürdüğünü söylüyorlar. 6 saat de bir günün dörtte biri, yani bir yılda 365.25 gün var. Bunu 12'ye böldüğümüzde gördüğünüz gibi eşit olarak bölünmüyor. Küsuratlı bir rakam çıkıyor. Bu yüzden kimi ayları 31 gün kabul etmişler, kimi ayları 30 gün kabul etmişler. Şubat ayının da sanki günahı varmış gibi kimi zaman 28, kimi zaman da 29 gün kabul ediyorlar. Örneğin 29 Şubat'ta doğan biri için doğum günü kutlamak için 4 yıl beklemesi gerekiyor. Yani karşımızda biraz karmaşık bir takvim var. Bir diğer önemli konu da bir haftayı 7 gün kabul ediyorlar. Bu 7 gezegenden dolayı. Halbuki bir yıl 7'ye de eşit bölünmüyor. Örneğin bir yılda 365.25 gün var. Bunu 7'ye böldüğümüzde gördüğünüz gibi eşit bölünmüyor. 52.17 çıkıyor. Bu yüzden işte her yıl 52 hafta sürmüyor. Yaklaşık olarak 6 yılda bir yıl 53 hafta sürüyor. Örneğin 2019'da 52 hafta varken 2020 yılında 53 hafta var. İşte ben bu videomda gerçekte 12 ay mı var yoksa 13 ay mı var ve bunun dini ve mitolojik kökenleriyle alakalı sizlere ipuçları vermeye çalışacağım. Bir diğer önemli konu da bu dünyayı yönetmeye çalışan tapınakçılar bildiğiniz üzere güneş merkezli bir din anlayışına sahipler. Onlar açısından bunun anlamını biraz sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu gördüğünüz güneşin bir yıllık hareketini gösteren bir görsel. Güneş işte 21 Haziran'da en kuzeydeki noktasında oluyor ki kullandığımız takvim biraz karmaşık olduğu için her zaman 21 Haziran'da aslında denk gelmiyor. Bazen 20 Haziran, bazen 22 Haziran'da denk geliyor. Daha sonra her gün 0.25 derece daha güneye kayıyor ve 21 Aralık'ta dediğim gibi bazen 20, bazen 22, bazen de 23 Aralık'ta denk geliyor. Bu en güneydeki noktasına ulaşıyor. Daha sonra yine günde 0.25 derece bu sefer kuzeye doğru hareket ederek tekrardan 21 Haziran'da eski noktasına geri dönüyor. Yıllık olarak bu hareketini yapıyor. Bu görseli elde etmek için her gün veya 10 günde bir veya 20 günde bir aynı saatte aynı açıdan güneşi çektiğinizde daha sonra bu görüntüleri birleştirirseniz karşınıza böyle bir görüntü çıkıyor.
Bunu daha önce de sizlere göstermiştim. Gördüğünüz gibi güneşin her gün doğup battığı nokta sabit değil. Örneğin bu fotoğrafta güneş 18 Ekim'de şu noktadan batmış, 1 Kasım'da bu noktadan batmış, 22 Kasım'da da şu noktadan batmış. Güneş işte 21 Haziran'la 21 Aralık arasında böyle kuzeyden güneye doğru her gün farklı bir noktadan batıyor. Aslında ay konusunu belirleyen iki tane parametre var. Biri ayın kendisi, bir diğeri de güneşin yıldız takımları içindeki hareketi. Ama öz itibariyle bakarsak ay konusu ayın kendisinden geliyor. Ayın günlük görüntüsü aynı değil. Ayın evreleri var ve ayın dolunay evresinden bir sonraki dolunay evresi arasında geçen süreye eskideki insanlar ay demiş ve en eski çağlarda insanlar zamanı belirlerken bu ayın evrelerinden faydalanmışlar ve bir ayın dolunay evresinden bir sonraki dolunay evresi arasında geçen süre demişler ve bu da 29,5 gün sürüyor. Örneğin burada Ekim 20 takvim üzerinden sizlere göstereyim. 1, 3, 10, 17, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29,5 günde yeni dolunay evresi karşımıza çıkıyor. Şimdi bir yılda 365.25 günü var. Bunu da 29,5'luk ay evrelerine böldüğümüzde karşımıza 12.38 ay evresi çıkıyor. Yani bir yıl içinde yine tam eşit bir sayı çıkmıyor. Bu yüzden bazı yıllar bir yıl içinde biz 12 tane dolunay görüyoruz. Bazı yıllarda 13 tane dolunay görüyoruz. Yaklaşık 3 yılda bir biz 13 tane dolunay görüyoruz. Bazen de 2 yılda bire denk geliyor. Örneğin 2019 yılında biz 12 tane dolunay görmüşken 2020 yılı içinde 13 tane dolunaya denk geldi ve ikisi Ekim ayı içine denk geldi. Bu yüzden bir ay içinde 2 tane dolunay denk gelirse ikincisine mavi dolunay diyorlar. Ve 2020 yıl içinde dediğim gibi 13 tane biz dolunay gördük. Yani aslında 13 tane ay evresi görmüş olduk. Şimdi özü itibariyle bir yıl içinde bazen 12 dolunay bazen de 13 dolunay denk gelmesi sebebiyle bu konu eskiden çok tartışılmış. Bir yıl 12 ay mı kabul edilsin veya 13 ay mı kabul edilsin diye bu konu çok tartışılmış. Ama ekvatorda yaşayan ülkeler için orada sadece yaz ve bahar yaşandığı için bunlar için ay daha önemli. Ama özellikle bu kuzeyde yaşayan ülkeler işte Mısır, Babil, İsrail, Yunan, Roma, Orta Doğu için güneş çok önemli. Çünkü kış denen bir mevsim yaşanıyor.
Örneğin o dönemde en önemli enerji kaynağı güneş. Çünkü doğalgaz yok, elektrik yok, işte kömür yok, işte kar yağıyor, ekin ekemiyorsun. İşte hazır marketler, fabrikalar o dönem yok. İşte hayvanları otlatamıyorsun. Bu yüzden bu yıllık döngüleri net olarak bilmeleri gerekiyor. Ne zaman kış olacak, ne zaman yağmur yağacak, ne zaman ekin ekilecek, ne zaman haziran sıcakları yaşanacak. Bunu net olarak bilmeleri gerekiyor. Bunu bilebilmek için de bu takım yıldızlarından yararlanmışlar. Bu noktada bilmemiz gereken en önemli detaylar şunlar. Şimdi yeryüzüne en yakın gök cismi Ay, daha sonra Güneş, daha sonra işte Venüs, Mars diğer gezegenler geliyor. En dışta ise yıldız katmanı var ve yıldız katmanı bütün olarak dönüyor ve güneşle hızı aynı değil. Yıldız katmanının dönüş hızıyla güneşin doğu batı yönündeki dönüş hızı arasında 4 dakikalık bir zaman farkı var günlük olarak. Bu yüzden güneş her gün bu yıldız katmanı üzerinde farklı bir noktaya denk geliyor. Gökyüzüne teleskopla bakıp saatlerce kayıt alırsanız yıldızların bütün halde hareket ettiğini ve yıldız katmanının dünyanın neresinde olursanız olun hep doğudan yükselip batıdan alçaldığını görebilirsiniz. Bu arada görüntüyü balık gözlü kamera kullanmış. Bu yüzden yukarıya doğru görüntüyü biraz bükmüş. Bu sizi yanıltmasın. Yani yıldız katmanı güneşe göre bize daha uzak ve yıldız katmanı bütün olarak dönüyor ve güneşle aralarında günlük olarak 4 dakikalık bir zaman farkı var. Bu yüzden güneş günlük olarak farklı bir yıldız katmanı hizasına denk geliyor. Örneğin Ocak ayında Oğlak takım yıldızına denk gelirken işte Aralık ayında Yay takım yıldızında, işte Kasım ayında Akrep takım yıldızında, Haziran ayında da Yengeç takım yıldızına denk geliyor. Ancak burada dikkat etmeniz gereken en önemli konu şu. Gökyüzünde öyle aslana benzeyen bir yıldız takımı yok ya da koça benzeyen ya da oğlağa benzeyen bir takım yıldızı yok. Sadece akılda kalsın diye insanlar bu şekilde anlamlar yüklemişler. Örneğin bu gördüğünüz oğlak takım yıldızı tam bu yıldız katmanındaki en parlak yıldızları bu şekilde birleştirmişler ve bir boynuz şekli aldığı için buna Oğlak Burcu demişler. Ki insanların aklında kalsın, yoksa bu görüntünün Oğlak'la bir alakası yok. Ya da bu gördüğünüz aslan takım yıldızı, bu takım yıldızları içindeki en parlak yıldızları bu şekilde birleştirmişler. Bu şekil gerçekte aslanla bir alakası yok ama akılda kalsın diye bu şekilde anlamlandırmışlar.
Arkadaşlar şimdi de en önemli konuya geldik. Güneş bu bir yıllık hareketinde her gün farklı bir yıldız katmanı hizasına denk geliyor ve bunları takım yıldızı olarak birleştirdiğimizde aslında Güneş bir yılda 12 değil 13 tane takım yıldızına denk geliyor. Bu Akrep takım yıldızıyla bu yay takım yıldızı arasında bir tane de yılancı takım yıldızı var. Aslında 13 tane var ama bu olay daha sonra şöyle bir döngüye dönüşmüş. Şimdi eskiden yaşayan insanlar güneş en önemli enerji kaynağı ve hayat kaynağı olduğu için bu adamlar güneşe çok özel anlamlar yüklemişler. Ve özellikle bu kuzeydeki ülkeler işte Mısır, Babil, İsrail, Roma imparatorlukları için bu Aralık ayı çok önemli çünkü kara kış yaşanıyor. En uzun gece oluyor. Güneşi daha az görüyorlar. Tam 21 Aralık'ta güneş en güneyde oluyor. 3 gün orada kalıyor ve 25 Aralık'ta tekrardan yükselerek kuzeye doğru dönüş yapıyor. Gündüz süreleri artıyor. Güneşin bu yüzden tam böyle 21 Aralık'ta denk geldiği bu yılancı takım yıldızı ile alakalı şöyle bir hikaye oluşturulmuş. Aslında Hazreti İsa'nın güneşle alakası yok. Ama bu eski güneş merkezli dine mensup olanlar bu dini anlayışlarını Hristiyanlığın içine de sokmuşlar. Hazreti İsa'yı bir çeşit güneş olarak tasvir etmişler ve 12 tane havarisi olduğunu söylüyorlar. Aslında gerçek İsa'nın 12 tane havarisi yok. Burada kastettikleri 12 tane takım yıldızı, burçları kastediyorlar. Ve burada bir tane 13. takım yıldızı yani 13. havari var. Ama bu 13. takım yıldızı tam 21 Aralık tarihine denk geldiği için Hazreti İsa yani onlara göre güneşi satan kişi bu olduğu için bunu kötü ilan ediyorlar ve 12 tane havari kabul ediyorlar. Bu 13.'yü kabul etmiyorlar. Onu hain kabul ediyorlar. Böyle enteresan bir mitoloji oluşmuş durumda. Ve burada dikkat etmeniz gereken bir diğer önemli konu da şimdi bu takım yıldızlarının şekilleri ve boyları eşit değil. Yani örneğin Akrep takım yıldızı daha çok böyle dikey bir takım yıldızı olduğu için Güneş yaklaşık olarak 6 günde bu Akrep takım yıldızına denk geliyor. Örneğin Aslan takım yıldızı daha geniş olduğu için Güneş burada daha fazla yer alıyor. Bildiğiniz üzere burçlara çok özel anlamlar yükleyen insanlar var. Hatta astroloji diye bir alan gelişmiş. İnsanların kaderini bile, ülkelerin kaderini bile neredeyse bu takım yıldızlarına, burçlara göre yorumlamaya çalışıyorlar. Örneğin Akrep Burcu için bu 23 Ekim ve 21 Kasım diyorlar. Halbuki gerçekte ise Güneş Akrep takım yıldızı daha çok dikey bir takım yıldızı olduğu için burada 6 gün kalıyor. Aslında Güneş'in Akrep takım yıldızında olduğu tarih 23 Kasım'la 29 Kasım, 30 Kasım'la 17 Aralık arasında yılancı takım yıldızına denk geliyor. Bu yüzden bu burçlarla ilgili anlatılan hikayeler doğru değil. Gerçek güneşin bu takım yıldızları üzerinde denk geldiği tarihler bunlar. Ve burada en önemli konu şu. Dünyayı yönetmeye çalışan bu tapınakçılar gök cisimlerine çok özel anlamlar yüklemişler. Gezegenler dahil ve çok ünlü bir sözleri var. Gökte ne varsa yerde de o var demişler. Örneğin Akrep takım yıldızı kuyruğundan dolayı buna zehir anlamı yüklemişler. Ve şu anlama geliyor. Bunlar dünyayı zehirlemek istediklerinde bu bir virüs de olabilir, bir hastalık da olabilir, bir radyasyon olabilir, bir nükleer felaket olabilir. Tam akrebin kuyruğuna denk gelen bir tarihe denk getireceklerdir. Veya dünyaya, insanlığa bir hıyanetlik yapılacaksa da bunu tam yılancı takım yıldızı 30 Kasım'la 17 Aralık tarihine denk getirmeye çalışacaklardır. Örneğin bu iPad Code animasyonu hatırlarsanız bu güneşteki patlamalar gerçekleşirken gökyüzünde akrebin kuyruğunu göstermiş. Yani güneşin akrep takım yıldızının kuyruk hizasına denk geldiği bir dönemden bahsediyor. Bu yıl tam 14 Aralık'a denk gelen bir güneş tutulması var. Yani bu güneş tutulması tam akrebin kuyruk hizasına denk geliyor. Ve diğer bir önemli konu da özellikle bu 21 Aralık tarihinde bunların çok önemsedikleri bir gezegen dizilimi var. Bir kombinasyon var. Bu yüzden özellikle bu 27 Kasım'la 21 Aralık tarihleri arasında önemli kaos projelerine imza atabilirlermiş gibi duruyor. Ancak bu video biraz bilimsel bir video olduğu için bu detayları bu videoda değinmek istemiyorum. Yarın bir video daha hazırlamayı düşünüyorum bu konuda. Yarınki hazırlayacağım videoda bu Akrep takım yıldızı, 14 Aralık'taki güneş tutulması, yılancı takım yıldızı ve 21 Aralık'taki gezegen dizilimiyle alakalı detayları size anlatıp bu son zamanlarda değindiğimiz bazı kaos projeleri var. O açıdan bu konuyu detaylandırmaya çalışacağım. Sonuç olarak benim bu videoda anlatmak istediğim ana konu şu. Bir yılda güneşin bir yıllık hareketi 365 gün sürüyor. Ancak ayın bir aylık evreleri 29,5 gün sürüyor. Bu yüzden 365 gün 29,5 gün eşit bölünmediği için kimi zaman bir yılda 12 tane dolunay görüyoruz. Bazen de 13 tane dolunay görüyoruz. Eski insanlar bu konuyu çok tartışmışlar. Bir yılda 12 ay mı olsun yoksa 13 ay mı olsun diye. Ama bu işin sonunda 12 ayda kabul etmişler. Ancak 12 ay kabul edince 365 gün 12 eşit bölünmediği için karşımızda biraz karmaşık bir takvim var.
Bir diğer önemli konu da Güneşin bu bir yıllık hareketinde her gün farklı bir yıldız katmanı hizasına denk geliyor. Ve bir yıl toplamına baktığımızda Güneş aslında 12 tane takım yıldızına denk geldiğini söylüyorlar. Halbuki aslında 13 tane takım yıldızına denk geliyor. Bir akrep takım yıldızıyla yay takım yıldızı arasında bir tane yılancı takım yıldızı var. Ancak eskiden güneş çok önemli bir enerji kaynağı, en önemli enerji kaynağı olduğu için hayat için çok önemli. Özellikle bu en kuzeyde yaşayan ülkeler için bu Aralık ayında en uzun geceler yaşanıyor. Kar yağıyor, soğuk oluyor, işte ekin ekilemiyor, hayvan otlatılamıyor ve güneşin bir çeşit ölümü gibi yaşanıyor. Bu yüzden adamlar bu Aralık ayındaki yılancı takım yıldızını güneşe ihanet eden havari diye kabul etmişler ve takvimlerden çıkarmışlar. Yani aslında Hazreti İsa'nın güneşle bir alakası yok ama bu eski güneş merkezli dini anlayış zamanla Hristiyanlığı da ele geçirmiş. İşte Hazreti İsa'yı bir çeşit güneş olarak tasvir etmişler. Güneşin bir yıllık döngüde 12 tane takım yıldızını 12 havari olarak kabul etmişler. Ve bu Aralık ayında da güneşin ölümü olarak gördükleri için buradaki yılancı takım yıldızını da işte Hazreti İsa'ya ihanet eden havari olarak kabul etmişler. Ve bunun da ismini anmıyorlar. O uğursuz olarak tanımlıyorlar. Ama şöyle bir olay var. Aslında bir yılda 365 gün var. Biz bunu 12'ye değil de 13'e böldüğümüzde 28'er günden aslında karşımızda eşit bir takvim çıkıyor. Bir haftayı da 7 gün kabul edersek yaklaşık olarak her yıl 13 tane ay, her ay 28 gün çekiyor. Her ayda 4 tane hafta var. Sadece 13 ay tamamlandığında bir taneden fazladan bir kutlama günü ilan edildiğinde tam 365 yapıyor. Yani 364 günden 13 tane 28 günden ay çıkıyor. Ve bir tane de en sonda işte buna tatil günü veya yeni yıl günü eklendiğinde aslında 13 aylık bir takvim kullanmak kafa karışıklığını azaltabilir. Ama bu tabii ki de benim kendi kişisel yorumum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.